Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, oy arama. Her nesnenin bir bitimi var ama o mihriban sevdiğim mihriban. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da açacağız. Azerbaycan bayrağını Turan elde açacağız. Dağlara çen düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar yadıma sen düşende. Dağlara çen düşende, bülbüle gam düşende. Ne? Bu gala taşlı gala, çıngıllı taşlı gala. Korkurem yar gelmeye, gözleri yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, çıngıllı taşlı gala. Korkarım yar gelmeye, gözleri yaşlı gala. Haydi, ölüm Allah'ın emri, hiçbiri olmayaydı. Bu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala.
İlk sokak müzisyeniyim. Burada güzel türkülerimizi söylüyoruz. Bunun yanı sıra kardeş e, ülkemiz olan Azerbaycanlı türkülerini söylemeye gayret gösteriyoruz. Tabii burada Azeri vatandaşlarımız çok fazla. Gerek benim piyano öğretmenim de Azer, Azerbaycanlıydı. Ee, onlardan öğreneceğimiz çok şey vardı. Öğrendik çok şükür. Ufak ufak onlar da onların da istedikleri şarkıları yapmaya çalışıyoruz. Keza kendi içimizden geldiği zaman da her zaman söylüyoruz. Sokakları güzel türkülerle, güzel şarkılarla neşelendirmeye gayret gösteriyoruz. Sizleri seviyorum. Sizi sokağıma beklerim. Hoşça kalın.